Merhabalar, Semih'in mutfağında yeni kombine bir tarifle birlikteyiz. Biraz uğraşmalı olacak ama sonucuna değecek bir yemek olacağından eminim. Bu yemeğimiz kuru patlıcan dolması. Kuru patlıcan dolmamız için 40 adet kuru patlıcanımız var. Haşlanmış, doldurulmaya hazır durumda. Patlıcanımızın yanında 400 mililitre 2 su bardağı domates püremiz. 40 adet patlıcana kapak yapacağımız adette, yani asgari 40 adette kurutulmuş domatesimiz. Her bir patlıcanın içi için bir yemek kaşığı pirinç ayarı tutabilirsiniz. Bu da 40 adet yemek kaşığı pirinç demek. Benim bu verdiğim ölçüler tamamen 40 adet dolmaya orantılı ölçüler. Siz adedinize göre ölçülerde eksilme veya fazlalaştırma yapabilirsiniz. Bir çay bardağından biraz az limon suyumuz, bir çay bardağı zeytinyağımız, ayrıca bir su bardağı zeytinyağımız, bir demet maydanozumuz, bir demet dereotumuz, 5 adet küçük soğanımız, 4 iri boy, iri diş sarımsağımız, tabanlık yapacağımız bir tutam dallı maydanozumuz ve 2 dal biberiyemiz. Bunları tabanlık olarak kullanacağız. Bir dolu dolu yemek kaşığı biber salçamız, bir dolu dolu yemek kaşığı domates salçamız, birer tatlı kaşığı karabiberimiz, pul biberimiz, fesleğenimiz, tuzumuz, bir dolu dolu yemek kaşığı sumağımız ve 3 yemek kaşığı nanemiz. Ayrıca bir yemek kaşığı da şekerimiz. Biraz uzun malzemeli bir yemek ama sonucuna değecek bir yemek olacak. Hep birlikte yemeğimizin yapımına başlıyoruz. İlk iş olarak 5 adet ölçeklendirdiğimiz küçük boy soğanlarımızı 4 parçaya böldük. 4 adet iri diş sarımsaklarımızı da 2 parçaya böldük ve rondomuza, robotumuzun rondosuna bıraktık. Güzelce şimdi rondoda çekeceğiz. Rondodan geçirdiğimiz soğan ve sarımsağımızı 1 su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz zeytinyağımızı koyduğumuz tencereye bırakıyoruz. Ocağımız yanar durumda. Bıraktıktan sonra soğanımızın hemen akabinde beraber kavrulacaklar. Şekerimizi, tuzumuzu bırakıyoruz. Akabinde limon suyumuzu veriyoruz ve bu grubu kavurma işlemine devam ediyoruz. Evet, ilk grubumuz güzelce kaynadı. Biraz kısıyoruz, orta ateşe alıyoruz ve pirinçlerimizi yıkadıktan sonra bu gruba ilave ediyoruz. Biz tekrarlayayım, 40 adet kuru patlıcan dolmasını yapacağız. Ölçümüz 40 adet patlıcan dolması içindir. Pirincimiz de her bir dolmaya bir yemek kaşığı ölçüsündedir. Arkasına 2 su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz domates püremizi bırakıyoruz ve orta ateşte diri halini koruyacak şekilde pişmeye bırakıyoruz. Evet, pirincimiz istediğimiz dirilikte kaldı. Şimdi bütün olarak sırasıyla baharat grubumuzu giriyoruz. Sumağımız, karabiberimiz, kuru fesleğenimiz, kuru nanemizi biberin arkasına gireceğiz. Evet ve sahnede kuru nanemiz. Güzelce harmanlıyoruz bir pirincimizle. Pirincimizin lap olmasını istemiyoruz. Çünkü daha dolmamızla da pişecek. İçini dolduracağız. Dolmanın da pişimini hesaba katıp hafif pirinç grubumuzu diri bırakmak durumundayız. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra orta ateşte olan tenceremizin altını kapıyoruz ve bir demet maydanozumuz, bir demet dereotumuzu giriyoruz. Şöyle bir harmanlıyoruz güzelce birbirine geçirmek için. Harmanladıktan sonra bir 5 dakika dinlenmeye bırakacağız dolmamızın iç harcını. Daha sonra dolmamızın dolumuna başlayacağız. Dolmamızın iç harcı 5 ila 10 dakika arasında, fazla değil, dinlenmesini yaptı. Kuru patlıcanlarımız Kapak domatesimizi ikiye böldük, irilerini. Hazır, tenceremiz hazır. Şimdi tenceremizin dibini yapıyoruz. 2 dal biberiyemizi koyuyoruz. Bir tutam olarak saplı maydanozumuzu ve kurutulmuş 8-10 parça domatesimizi de koyduktan sonra tabanı tenceremizin olmuş oluyor. Şimdi dolmamızı doldurma işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi dolma içimizin dolum aşamasındayız. Bir adet patlıcanımızı aldık. Pirinçlerimizi içine bırakıyoruz. Pirinçlerimiz içinde hareket edecek şekilde dışında 2-3 santim kadar bir boşluk bırakıyoruz gördüğünüz gibi ve kurutulmuş domatesten kapağını yapıp tenceremize alıyoruz. Yapacağımız işlem bundan ibaret. Dolmamızı alıyoruz. Kurutulmuş patlıcanımız haşlanmış vaziyette zaten. İçini dolduruyoruz. Pirinçlerimiz içinde hareket alanı bulacak şekilde dolduracağız. Üstünden 2-3 santim kadar bir boşluk bırakacağız. Kapağını kurutulmuş domatesle yapacağız ve tenceremize alacağız. Boşluk bırakmamızdaki sebep pirinçlerimiz pişimde şişeceği için tenceremizin içine herhangi bir taşma olmaması amaçlı. Bu şekilde 40 adet patlıcan dolmamızı yapacağız. Daha sonra salçalı sosunu hazırlayıp pişime alacağız. Gördüğünüz gibi ölçü budur. Verilen ölçü tam geldi. Son dolmamızı da doldurduk. Kapattık. Tenceremize koyduk. Şimdi salçalı sosu hazırlamaya geçiyoruz. Salçalı sosumuz için bir tavaya bir çay bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz zeytinyağımızı bırakıyoruz. Akabinde biber ve domates salçalarımızı vereceğiz. Güzelce şöyle bir döndüreceğiz. Isısında hepsini beraberce. Salçalı sosumuz gördüğünüz gibi güzelce kıvamını aldı. En son bir çay bardağı su ilave ediyoruz. Hafif sulanmasını sağlıyoruz. Evet, sulandırdığımız sosumuzu şimdi dolmalarımızın üstüne şöyle kaşık marifetiyle güzelce homojenize bir şekilde dolandırıyoruz, veriyoruz daha doğrusu. Verdikten sonra da kısık ateşte acele etmeden demlendire demlendire pişireceğiz kuru patlıcan dolmamızı. Tekrar pişiminde görüşmek üzere.
Kuru patlıcan dolmamız pişimini tamamladı. Gördüğünüz gibi daha dumanı üstünde, mis gibi oldu görüntü itibarıyla. Şöyle bir yokladık. Hatta ayıptır söylemesi bir tane de test ettik. Şimdi servisimize alıyoruz. Evet, kuru patlıcan dolmamızı gördüğünüz gibi servisimize aldık. Böyle bir görseli uygun gördük. Oldukça lezzetli tabii, kuru ürünleri sık sık tüketmesek bile zaman içerisinde mutfağımıza sıklıkla sokmamız gereken ürünler olduğuna inanıyorum. Bunu da vurgulamak için bugünkü tarifimizde kuru patlıcan dolması çalıştık. Semih'in mutfağında bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.